İyi yaşamaktan, kardeşçe yaşamaktan, hakça paylaştığımız bir yaşamdan söz etmek ve öyle bir hayatın şarkılarını söylemek, o şarkılarla dans etmek, bu mutluluğu, bu umudu, bu cesareti ve gelmekte olanın bu haykırışını tüm memlekete, tüm dünyaya göndermek istiyoruz.
Şunu haykırmalıyız. Yaşasın bir Mayıs! Bijî Yek Gulan!
Susluğun hüküm sürdüğü bu düzen böyle gider mi? Bu düzen böyle gider mi? Kortejlerimiz girmeye devam ediyor. Maltepe alanı tıklım tıklım, hınca hınç sizin sesinizle.
Sizin çağrınızla, sizin talebinizle inliyor. Yaşam talebimizi hakça, kardeşçe, barış içinde
Susmamız, oturmamız hep boyun.
Mahsus mahal derler, kaldım zindanda. Kalırım kalırım, dostlar yandadır. İki elleri kızıl, kandadır kanda. Aman ölürüm ölürüm kardeş, aklım sendedir, aklım sendedir. Artar hep silmeyiz zindanlarında, kolay değil derdi ucu derinde, Kumhan ırmağında, kara burunda. Aman bulurum bulurum kardeş, öfkem kındadır, öfkem kındadır. Birliğim düzenim, dermanım canım, solum sol tarafım, imanım dinim, benim beyaz unum, hak güvercinim. Aman bilirim bilirim kardeş, gelen gündedir, gelen gündedir. Kavganın ufuklarında mutlu bir hayat filizlenir. Mayıs, işçinin emekçinin bayramı, devrimin şanlı yolun, ulusların gürleyen sesi, yeri göğü sarsıyor. Ulusların
Buldum yurdumun her yanı işgal altında. Sen ey partizan beni de götür. Çal bella çal bella çal bella çal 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 beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa.
Selam olsun bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenler. Selam olsun bu düzeni hep birlikte değiştireceğiz iddiasıyla memlekete umut olan mücadele arkadaşlarım, yol arkadaşlarım. En büyük selam da bu adaletsiz düzene karşı direnenler. Selam olsun eşitlik için, adalet için, barış için, kardeşlik için direnenler.
Oturma.
Bu meydan direnenlerin meydanı. Bu meydan inadına sendika diyenlerin, inadına haklarına sahip çıkanların meydanı. Bu meydan zorbalar kalmaz giden gider diyenlerin, boyun eğmeyenlerin meydanı. Bu meydan artık yeter, edibese bu memleket bizim diyenlerin meydanı. Bu meydanda zamlara hayır diyenler var. Bu meydanda daha yılın ikinci ayında açlık sınırının altına gerileyen asgari ücretin arttırılması için mücadele verenler var. Bu meydanda gelirde adalet olması için vergide adalet olması lazım diyen ve bunun mücadelesini verenler var. Bu meydanda tüm güvencesiz çalıştırma biçimlerine karşı, taşeron düzenine karşı mücadele veren ve hala kadro hakkını alamayan, haklarını elde edemeyen, başta belediye işçisi arkadaşlarım olmak üzere sınıf kardeşlerimiz var. Bu meydanda asgari ücretin bile altında, evet açlık sınırının altındaki asgari ücretten bile daha düşük bir ücretle yaşamak zorunda kalan ve insanca yaşam mücadelesi veren emekliler Var. Emeklilik hakkı için yıllardır mücadele yürüten E Y T'lilerin kavgası var bu meydanda. Bu meydanda sermayenin barbarlığına karşı memleketine sahip çıkan, kentine, doğasına, ağacına sahip çıkanlar var. Bu meydanda her türlü eşitsizliğe ve ayrımcılığa karşı eşitlik talebiyle mücadele veren ve artan şiddete rağmen bir gece yarısı kararnamesiyle çıkılan İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkan, hayata sahip çıkan kadınlar var. Bu meydanda geleceği işsizlikle karartılmaya çalışan gençlerimiz var. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, özledik meydanlarda buluşmayı. İki yıldır pandemi nedeniyle kitlesel büyük bir Mayıs'ları yapamıyoruz. Meydanlarda buluşmayı özledik, baharı özledik, bir Mayıs umuttur dedik ve bu meydanda toplandık. Sadece bu meydanda değil, şu meydanın büyüklüğüne, coşkusuna, kararlılığına hep birlikte bakalım. Bakın daha kitlenin bu bir Mayıs meydanına gelmek için yola çıkan yoldaşlarımızın daha yarısı alana bile giremedi. Evet, meydanlarda buluşmayı özledik, baharı özledik, umudu hep birlikte büyütüyoruz. Hani diyoruz ya, bu daha başlangıç diye. Evet, biliyoruz ki bu bir Mayıs, bir Mayıs iki bin yirmi ikinin coşkusu, kararlılığı ve kitleselliği yeni bir başlangıcın habercisi olacak. Bugün bu meydanda, Türkiye'nin dört bir yanındaki bir Mayıs meydanlarında buluşanlar bu düzeni değiştirme iradesini ve kararlılığını ortaya koyuyorlar. Evet, bizler başka bir düzen istiyoruz. Başka bir düzen, emeğin, barışın, kardeşliğin, demokrasinin egemen olduğu bir düzendir. Başka bir düzen, evet, ayakların baş olduğu düzendir. Başka bir düzen, tek adamın değil, üretenlerin yönettiği bir düzendir. Başka bir düzen, ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı eşitlik ve adalet düzenidir. Bugün bu bir Mayıs meydanlarından başlattığımız bu yürüyüşle birlikte ülkemizin Geleceğini hep birlikte kuracağız. Bu meydandan gelin hep beraber söz verelim. Dolaşacaktır elini kolunu sallaya sallaya. Dolaşacaktır en şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla bu güzelim memlekette hürriyet. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın mücadelemiz. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve bir Mayıs'ın umuduyla selamlıyoruz. Hep birlikte değiştireceğiz. Yeni bir toplumsal düzeni hep birlikte kuracağız. Kendi ellerimizle kuracağız. Hayatı her gün ama her gün yaratan o ellerimiz var ya, işte o ellerimizle kuracağız. Aklımızla kuracağız. Yüreğimizle kuracağız. Yolumuz açık olsun arkadaşlar. Yaşasın bir Mayıs.